Etüt 2 Si ile başlıyoruz. Bozlak Kürdi. Şuradan başlıyor. Si, la, si, do. Orta telde si, la, si, do, si, la, si, do. Birinci dörtlüğünü tezeneyi bir aşağı bir yukarı böyle çalışıp geliştirin. Si, la, si, do. Ve ikinci dörtlüğümüz re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol. Baş parmağı şöyle orta kısımda tutacaksınız. Böyle tutarsanız olmaz. 1 ve 2. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Perdeler aynı şu. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol ve orta tele geçiyorum. La, si, la, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol. Bakın. La, si, la, sol. Bunu da böyle çalışın. La, si, la, sol. Üçüncü dörtlüğümüzü. La'yı kaldırmayın. Böyle sonra dördüncü dörtlümüz fa, mi, re, do ve beşinci dörtlümüz si'de kalıyoruz. Serbest yazım. Evet. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Ölçüyü tamamlıyorum. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. La, si, si, la, si, do olarak çıkıyor. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. İkinci ölçümüz direkt la ile çıkıyor. La, si, do, re, la, si, do, re, la, si, do, re. Re, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la. Ve bir ve ikinci dörtlük la, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Şimdi si, la, si, la, sol, fa, si, la, sol, fa. Mi, re, do, si, la. Bu sefer la'da karar kılıyor. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. İkinci ölçümüz la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Birincisi si'de karar kılıyordu. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. İkinci ölçümüz la, si, do, re, mi, fa, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la.
Arageçgiler bunlar. Burada da çalışabilirsiniz. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Yani bununla da bu şekilde de çalışabilirsiniz. Bunları geliştirdikçe, hızlandıkça yeri gelecek, yani puzzle gibi, puzzle diyorlar. O yerini bulacaktır. Zaten İç Anadolu'daki taramalarda çok karşımıza çıkar. İşte ne bileyim Mihriban'da çıkar karşımıza. Bu ve benzeri şekiller. Bunlar tamamen hızlandıkça lezzetlenir ve hızlandıkça da kendi yerlerini bulurlar. Siz kendi icranızda yeri geldiğinde kulak aşinalığından neyi nereye koyacağınızı otomatik olarak seçeceksiniz. Otomatik olarak. İyi çalışmalar.